Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ecem Rüzgar. Sessizliğimin Sesi kanalında işaret dili dersleri vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlere hayvanları öğreteceğim. Hemen videomuza geçelim. İlk kelimemizden başlıyoruz. Hayvan. Hayvanın iki işareti var. Birinci işareti, ellerimizi pençe gibi yapıyoruz. Hepsi açık. Yüzümüzden önden geri iteceğiz. Hayvan. İkinci işareti, parmaklarımızı kapatıyoruz hepsini birleştirip başımızı koyuyoruz ve hafif sallıyoruz. Hayvan. Aslan işareti de hayvanla aynı. Önde birleştirip geri çekeceğiz. Aslan. Aslan. Kedinin iki işareti var. Birinci işareti parmaklarımızın hepsi açık bir şekilde öbürüyle üstüne yavaşça seveceğiz. Kedi. İkinci işareti parmağımızın hepsini kapatıyoruz. Öbürünün üstüne koyup onu da yavaşça seveceğiz. Kedi. Köpek işareti ise iki elimizi bileklerden birleştiriyoruz ve bütün parmakları birbirine değecek şekilde ileri geri açacağız. Köpek. Farenin iki işareti var. Birinci işareti elimizi birleştiriyoruz bu şekilde. Öbür elimizi iki yapıyoruz ve dirseğe koyuyoruz. Sallıyoruz. Fare. İkinci işareti yine aynı şekilde bütün parmaklarımızı kapatıyoruz. Öbür elimizi bilekten tutuyoruz ve sallıyoruz. Fare. Yılan. Bütün parmaklarımız kapalı, sadece işaret parmağımız açık olacak. Öne doğru sallayacağız. Yılan. Balık. Yine iki yapıyoruz. Öbür elimiz de iki. Onu dirseğe koyacağız ve sallayacağız. Balık. Kuş. Ellerimizi bileklerden hafif kıracağız böyle. Sallayacağız. Kuş. Tavuk. Elimizi açıyoruz. Öbür elimizi işaret parmağıyla böyle nokta şeklinde vuracağız. Yemleniyormuş gibi. Tavuk. Horoz. Bütün parmaklarımızı alnımıza koyacağız ve sallayacağız. Horoz. Böcek. İki işareti var. Birinci işareti sadece baş parmak, işaret ve orta parmağımız açık kalacak. Öne doğru yürüteceğiz. Böcek. İkinci işareti yine aynı şekilde üç parmağımız sadece açık kalacak. Avuç içimizde yürüteceğiz. Böcek. Kelebek. İki elimizin baş parmaklarını üst üste getireceğiz ve öbürlerini oynatacağız. Bu aynı zamanda melek işareti.
Sinek, iki işareti var. Birinci işareti, baş ve işaret parmaklarımızı birleştireceğiz, daire oluşturacağız. Diğer üç parmağımız açık kalacak. Etrafında daire çizeceğiz. Sinek. İkinci işareti, yine aynı şekilde daire yapacağız baş ve işaret parmağımız, diğerleri açık. Böyle etrafta dolandırıp omzumuza konduracağız. Sinek. Arı, yine aynı sinek gibi daire yapacağız elimizi. Diğerleri açık. Etrafında bu sefer daire çizdirip omzuna konduracağız. Bit, iki işareti var. Birinci işareti, diğer dört parmaklarımız kapalı. Baş parmaklarımızı birbirine değdiriyoruz tırnaklarını ve aşağı doğru oynatacağız. Bit. İkinci işareti, saçımızı gösterip aynı işareti yapacağız. Bit. Bit. Ayının 3 işareti var. Birinci işaretimiz, ellerinizi pençe gibi yapıp öne atacaksınız. Ayı. İkinci işaret, ellerinizi yumruk yapıp göğsünüze vuracaksınız. Ayı. Üçüncü işaretimiz, elinizi ters çevirip öbür elinizin de bilek kısmına vuracaksınız. Ayı. Goril. Ellerinizi yine yumruk yapıp göğsünüze vuracaksınız. Goril. Domuz. İki işareti var. Birinci işareti, elinizi bu şekilde birleştirip ortası boş kalacak. Oraya burnunuzu koyacaksınız. Domuz. İkinci işareti, yine aynı şekilde elinizi yuvarlak yapıp burnunuza koyacaksınız. Öbür elinizi böyle önüne koyacaksınız. Domuz. Deve. Elinizi iki yapıyorsunuz. Dirseğinize koyacaksınız. Öbür eliniz kapalı hepsi. Ve yavaşça öne doğru iteceksiniz. Deve. Fil. Sadece baş ve serçe parmağınız açık kalacak. Gerisi kapalı. Burnunuzdan aşağıya indireceksiniz yarım daire şeklinde. Fil. Fil. Kurtun iki işareti var. Birinci işareti, bütün parmaklarınız burnunuzun önünde açık ve aşağı doğru kapatacaksınız. İkinci işareti, hepinizin bildiği gibi ülkücülük işareti yapacaksınız. Sadece işaret ve serçe parmağınız açık, gerisini önde birleştireceksiniz. Kurt. Geyik. Bütün parmaklarınız açık, baş parmaklarınızı kafanıza koyacaksınız. Geyik.
Maymun iki işareti var. Birinci işareti, ellerinizi böyle yine pençe gibi yapacaksınız. Kafanıza koyacaksınız. Öbür elinizi de aynı şekilde yan tutacaksınız. Ve böyle çekeceksiniz ileri geri hareketlerle. Maymun. İkinci işareti, yine ellerinizi pençe yapacaksınız. Bu sefer göğsünüzü de ileri geri çekeceksiniz. Maymun. Eşek. Bütün parmaklarınız kapalı. Yine kafanızın yanlarına koyuyorsunuz ve ileri geri ittireceksiniz. Eşek. At. Eliniz işaret parmağınız sadece açık kalacak. Diğerleri kapalı. Öbür elinizin de sadece işaret ve orta parmağınız açık. Gerisi kapalı olacak. İki olan elinizi tek parmağınızın üstüne koyacaksınız böyle. At. İnek. Baş parmağınız ve serçe parmağınız açık kalacak. Diğerleri yine kapalı. Kafanızın yanına koyacaksınız böyle. İnek. Keçi. Elinizi iki yapıyorsunuz. Çenenize koyup hafif sallayacaksınız. Keçi. Boğa. Ellerinizin baş parmağı ve serçe parmaklarınız açık. Onları kafanızın yanına koyacaksınız. Boğa. Koç. Ellerinizin sadece işaret parmaklarınız açık, gerisi kapalı olacak ve başınızdan sallayarak dairesel hareketlerle uzatacaksınız. Koç. Tavşan. Ellerinizi iki yapıyorsunuz ve başınızdan yukarı aşağı sallayacaksınız. Tavşan. Kaplumbağa. İki elinizi üst üste koyuyorsunuz ve sadece baş parmaklarınızı oynatacaksınız. Kaplumbağa. Örümcek. İki işareti var. Birinci işareti, elinizi pençe şeklinde yapıp aşağı doğru sarkıtıyorsunuz. Öbür elinizin işaret parmağının üstüne koyacaksınız. Örümcek. İkinci işareti, elinizi yine üç parmağı açık, avuç içinde yürüteceksiniz. Örümcek. Kurbağa. Ellerinizi böyle kapalı tutup boğazınızdan aşağı doğru açacaksınız. Kurbağa. Yengeç. İki işareti var. Birinci işareti, sadece baş ve işaret parmaklarınız açık, gerisi kapalı. Birbirlerine çarptırıp açacaksınız. Yengeç. İkinci işareti, bu sefer sadece iki yapıyorsunuz. Geri bütün parmaklar kapalı. Onları açıp kapayacaksınız. Yengeç. Akrep. Sadece işaret parmağınız açık. İşaret parmağınızı kanca şeklinde yapıp geriden önüne atacaksınız. Akrep. Evet arkadaşlar, bugünkü ders videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.